Sivas'ta askerlerin yemin töreni bitti. Herkes annesine koştu. Bir asker hariç. O annesini yakın zamanda kaybetmişti. Olduğu yere çöküp ağladı. O ağladı, bütün anneler ağladı.
O ağladı, bütün anneler, bütün Türkiye ağladı.
Penceresiz kaldım.
Yani ben de zamanında bir fırında çalıştım arkadaşlar. Okul paramı kendim çıkardım. Senin yolundan ben de geçtim. Ve çok iyi hatırlıyorum, o fırında e, çalışırken birden fırın şey dedi, bizim artık sana ihtiyacımız yok dediler. Kasada falan duruyorum. Hani ekmekler, pastalar. Ben de şey dedim, lütfen başka şeyler de yapabilirim. Arkayı temizleyebilirim. Ne bileyim ben buzdolapları silebilirim dedim. Tamam dediler ve ben iki ay boyunca orada sırf gidip temizlik yaptım. Ee, bu yüzden emin ol, yani herkes bir şekilde o yoldan geçiyor. Ben de geçtim ama kendine inanıyorsan ve çok çalışıyorsan bir yerlere gelirsin ve kaderinde tabii ki de bu varsa.
Ee, Beni kadınlar yetiştirdi. Ee, annem ve anneannem. Bir tanecik annem var. Onu çok seviyorum. Ee, o üzülecek birazcık. Ee, onun için zaten yurt dışında da çalıştığım, yani zor restoranlarda çalıştığımda hep annemi düşünürdüm. Onun üzülmesini istemezdim. Ee, beni kadınlar yetiştirdi ama e, ben babamın oğluyum.
Bırakıp gitti. Bunun ne günahı vardır?
Ee, başka kardeşin var mı senin?
Ee, şimdi babam evlendi, ondan bir tane kardeşim olacak.
Şimdi bir annen daha var tabii, değil mi?
Evet.
O mu sana bakıyor?
Yok, ben babaannemlerle kalıyorum.
Baban annenin yanında kalıyorsun.
Evet, onlar bana bakıyor.
Onlar yanınızdalar.
Evet.
İkisini de ellerinden öperim. Anne anne ellerinden öperim. Baba anne, baba anne baba ikisini de ellerinden öperim. Allah sizden razı olsun. İkinizden de Allah razı olsun. Çocuğunuza babalık, analık yapmışsınız. Yakışanı yapmışsınız. Sizden Allah ebeden razı olsun. Ama bir ana evladını iki buçuk yaşında bırakmamalı. Benim bildiğim ana bırakmaz. Bırakmamalı. Yazık günah değil.
Neyimi özledin benim? Ay annem benim ya.
Seni çiçek koparmak istiyorum ama sümüklü böcekler var diye.
Koparamadın.
Yok.
Fakir bir aile değildik ama yok nedir bilirim yani. Ee, ben de çok çalıştım gençken, okulumu kendim ödedim. Hmm, anneme şöyle bir şey demiştim. Anneciğim, paramı kazanayım, ilk işim sana çok güzel bir ev hediye etmek.
Hmm.
İstediğin mutfakla. Çünkü annem yemek yapmayı çok seviyor ve eski mutfağı çok küçüktü. O yüzden beni çok etkiledin. Yani bu mücadele, bu e, anne ve aile için çalışmak nedir çok iyi anlıyorum. O yüzden beni çok etkiledin.
Günde kaç para kazanıyorsun?
yirmi otuz lira.
yirmi otuz lira kazanıyorsun. E büyüyünce ne olacaksın?
Aynı iş abi. Ben doktor olmayı düşünüyorum.
Ama aynı işi yapmayı düşünüyorsun. E doktor olursun. Olursun. Niye aynı iş olsun paşam benim? Bu işte kötü bir iş değil. Ekmek paranı kazanıyorsun ama bu iş için daha çok küçüksün. Değil mi?
Babasından hamileydi, hamileliği bitirildi. Kız zihinsel engelliydi. Karnındaki çocuk yüzde doksan dokuz nokta dokuz öz babasındandı. Ama o kız tecavüz esnasında bağırmadığı için o istismarcı babaya ceza verilmedi. Hukuk, adalet, bunu uygulayanların vicdanında kalabilecek bir şey değil. Bir kitap var, orada ne yazılırsa o yapılır. Ya ağırlaştırılır ya da orada olan uygulanır ama iyi hal indirimine gidilmez. Peki bunlar içeride ıslah oluyorlar mı? Bence hayır. Pişmanlık yaşıyorlar mı? Bence hayır. Çünkü zaten kabul etmiyorlar.
Babalar günü kutlu olsun evimizin babası.
Bugün unutmamışsınız. Bana hediye de mi aldınız bugün? Benim babam yedi yaşındayken ben ona hiç hediye alamadım biliyor musun? Hadi yürüyün gidiyoruz.
Aa, nereye ya?
Ben babamı özledim. Ona da gidiyoruz. Açın kapıyı.